Buyurun.
Cenabetiden o.
Ve emmâ vechu kavlihim fî men bela'a şey'en beyne esnânihi lem yuftirhu. Efendim, alimlerin dişinin arasında herhangi bir şey kalan kimsenin onu yutması orucunu bozmaz sözüne gelince fehuve enne zâlike bi menzileti eczâil mâil bâgiyeti fî femihi ba'de gasli femihi lil mazmazati. Bu aynen mazmazadan sonra ağzının içerisinde su kalıntısı kalan kimsenin durumuna benzer. Ve ma'lumu usuliha ila cevfihi ve la hukme leha. Bu mazmazadan sonra ağızda kalan suyun mideye ulaştığı herkesin malumudur. Fakat bunun oruca herhangi bir olumsuz tesiri yoktur. Kezalikel eczâül bâgiyeti fî fihi. Aynı şekilde dişlerin arasında yemekten sonra kalan kalıntılar da böyledir. Hiye bi menzileti ma vasafna. Biraz önce anlattığımız üzere ağızda kalan su gibidir. Ela tera enne men ekele billeyli sevigan ennehu la yahlu iza asbaha min bekai şey'in min eczaihi beyne esnanihi. Geceleyin herhangi bir kavut, kuru yemiş tozu ve benzeri herhangi bir şey yemiş olan kimse sabahleyin kalktığında ağzının içerisinde mutlaka bir kalıntı kalır. Ve lem ye'murhu ahadun bi takassi ihraciha bil ahilleti vel mazmazati. Hiçbir kimse ona dişlerin arasındaki bu kalıntıları kürdanla temizle veyahut da mazmaza yap ağzını çalkala temizle diye emretmez. Fedelle zalike ala enne tilkel eczâe la hukme leha. Bu da gösteriyor ki bu kalıntıların herhangi bir hükmü yoktur. Ve emme zübâbul vâsilu ilâ cevfihi min gayri iradetihi. Kişinin kendi iradesi olmaksızın ağzından girip de midesine ulaşan sineklere gelince fe innemâ lem yuftirhu. Aynı şekilde bunlar da insanın orucunu bozmaz. Min gibeli enne zâlike fil adeti gayru mütehaffazin minhu. Çünkü bunlar da adeten kendisinden kolay kolay kaçınılamayacak şeylerdendir. Ela tera ennehu la yu'meru bi itbaqil femi ve terkil kelami havfen min vusulihi ila cevfihi. İşte görülmüyor mu ki bu sebeple hiçbir kimseye ağzını kapat, konuşmayı terk et, ağzına sinek kaçmasın bu sebeple diye böyle bir yasak getirilmez. Fe eşbehel gubara ve duhane. Bunlar dumana ve toza benzer. Yedhulu ila halqihi fe la yuftirhu. İnsanın boğazına girer ama onun orucunu bozmaz. Ve leyse huve bi menzileti min Men ucira ma'en ve huve saimun mükrahen. Fakat kendisine ikrahen, zorla ağzına ilaç konulan, sıvı ilaç konulan kimsenin durumu böyle değildir. Feyuftiru, bu kimsenin orucu bozulur. Min kibeli ennehu leyse lil adeti. Çünkü bu adeten doğal olan bir şey değildir. Fi haza tesirun, burada dışarıdan bir etki vardır, tesir vardır. Ve innema beyyennâ hukme vusuli zübâbi ilâ cevfihi ma'lumen alel adeti fi fethil femi bil kelami. Sivrisinek konusunda biraz önce açıkladığımız üzere sivrisineğin mideye ulaşması kişinin konuşma sebebiyle ağzını açmasından dolayıdır. Bu da adeten normal bir şeydir. وَمَا كَانَ مَبْنِيًّا عَلَى الْعَادَةِ مِمَّا يَشُقُّ الْاِمْتِنَاءُ عَنْهُ فَقَدْ خَفَّفَ اللّٰهُ عَنِ الْعِبَادِ فِيهِ. Adeten kendisinden kaçınılmasında güçlük olan konularda da Allah-u Zülcelal kullarına kolaylık tanımıştır. Hükümleri hafifletmiştir. Nitekim bu konuda Hac suresinin 78. ayetinde Allah-u Zülcelal وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Sizin için dinde herhangi bir zorlama kılmadık. Allah-u Zülcelal kılmadı buyurulmaktadır. Ve emmel cenabetü, cünüp olan kimseye gelince feinneha gayru mani'atin min sıhhatis savmi. Cünüp olmak da orucun sıhhatine mani bir durum değildir. Li kavlihi, ayet-i kerimede Allah-u Zülcelal şöyle buyuruyor. Bakara suresi 187. ayet. Fel'ane başiruhunne, Ramazan gecelerinde artık eşlerinize yaklaşabilirsiniz. Vebtegû mâ keteballahu leküm. Allah-u Zülcelal'in sizin için yazmış olduğu nimetlerin peşine düşebilirsiniz. Yani çocuk edinme vesaire gibi nimetleri arayabilirsiniz. Ve külü veşrabü, yiyiniz içiniz. Hatta yetebeyyene lekümül haydul ebyadu minel haydil esvedi minel fecr. Ne zamana kadar? Fecir vakti, yani imsak vakti beyaz iplik siyah iplikten ayrılana kadar. Yani tan yeri ağarana kadar. Sümme etimmus siyame ilel leyl. Sonra da orucunuzu gece güneş batana kadar tamamlayın. Featlakal cima'a min evvelil leyle ila ahirihi. Bu ayet-i kerimede Allahu Zülcelal cinsi münasebeti gecenin başlangıcından sonuna kadar mutlak olarak yapılabileceğini ima eder şekilde söyledi. Ve ma'lumun enne men cama'a fi ahiril leyli fesadefe feravuhu minel cima'i tulu'al fecri. Ve herkes tarafından bilinir ki gecenin son vaktinde cinsi münasebette bulunan kimse Cimadan hali olduğu zaman, ayrıldığı zaman güneş doğmuş olabilir. Yani imsak vakti girmiş doğmuş olabilir. Ennehu yusbihu cünüben ve kendisi imsaka cünüp olarak ulaşmıştır. Ve kad hakemallahu bi sıhhati siyamihi. Allah-u Zülcelal böyle olan kimsenin orucunun sahih olduğuna hükmetti. Bi kavlihi şu sözüyle. Sümme etimmus siyame ilelleyl. Yani eşlerinizle beraber olduktan sonra artık orucu geceye kadar tamamlayın sözüyle. Ve ravet Aişetü ve Ümmü Seleme enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusbihu cünüben min gayri ihtilamin. Hazreti Ayşe radıyallahu anha ve Ümmü Seleme radıyallahu anha validelerimizden rivayeten şöyle bir hadis-i şerif bize nakledilmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cünüp olarak sabahlardı. İhtilam olmaksızın. Buradaki ihtilam olmaksızından da anlıyoruz ki cima neticesinde. Sümme yasûmü yevmehu. Sonra da o günü oruçlu olarak tamamlardı. Zalike bu içinde cima yapmış olduğu gece, cima yapmış olduğu günü tamamlardı. Yani cünüp olarak imsak vaktinin gelmiş olması orucun sıhhatine mani değildi. Ve rava Ebu Said anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. Ebu Said el-Hudri'nin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği şöyle bir hadiste var. Peygamber Efendimiz buyurdular ki Selasun la yuftirne saime. Üç şey oruçluya iftar ettirmez, orucunu bozmaz. El kay'u kusmuk vel hicametu hacamat vel ihtilamü ihtilam olmak. Ve huve yucibul cenabete halbuki bu ihtilam olmak cünüp olmayı gerektirir. Buna rağmen orucu bozmaz. Ve hakemen nebiyyü aleyhissalatü vesselam ma'a zâlike bi sıhhati savmihi. İşte bu ihtilam cünüp olmayı gerektiriyor olmasına rağmen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orucun sahih olduğunu beyan etti. Fedelle ala ennel cenabete la tunafi sıhhate savmi. Bu da delalet ediyor, gösteriyor ki cünüplük orucun sıhhatine mani değildir. Ve kad rava Ebu Hureyre haberen anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir nakilde bulundu ve dedi ki Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Men asbaha cünüben fela yasumenne yevmehu zalike. Kim cünüp olarak sabahlarsa o orucunu, o günkü orucunu tutmasın.
İlla ennehu lemma uhbira bi rivayeti Aişe ve Ümmü Seleme anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle la ilme li bihaza. Ebu Hureyre bu rivayeti yaptıktan sonra kendisi de Hazreti Ayşe'nin ve Ümmü Seleme'nin Peygamber Efendimizin az önce okuduğumuz cünüp olarak Peygamber Efendimiz sabahlar da o gün orucunu tutardı rivayeti nakledilince dedi ki benim bu konuda bir bilgim yok. Ahberani bihi, benim rivayet etmiş olduğum bu rivayeti bana haber verdi. El Fazl ibnül Abbas. Fazl ibn Abbas bana haber verdi. Ve hâzâ mimma yuhinu haberahu. Bu da Ebu Hureyre'nin haberinin zayıf olduğunu zayıflatan bir durumdur.
Zayıflatan
لِأَنَّهُ قَالَ بَدِيًّا مَا أَنَا قُلْتُ وَرَبِّ الْكَعْبَةِ مَنْ أَصْبَحَ جُنُبًا فَقَدْ اَفْطَرَ مُحَمَّدٌ قَالَ ذَٰلِكَ وَرَبِّ الْكَعْبَةِ. Halbuki bu rivayetin başında Ebu Hureyre demişti ki Kabe'nin Rabbine andolsun ki ben bunu demiyorum, Muhammed diyor. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Kim cünüp olarak sabahlarsa orucunu bozsun. Ve eftessâil an zâlike bil iftari, ve kendisine bu konuda soru soran kimseye de orucunu bozması fetvasını vermişti. Felemma uhbira bi rivayeti Ayşe ve Ümmü Seleme teberra'a min uhdetihi. <coughs> Fakat Hazreti Ayşe'nin ve Ümmü Seleme'nin rivayeti kendisine haber verilince sözünden vazgeçti. Ve gâle ve dedi ki la ilme li bihaza, bu konuda benim herhangi bir bilgim yoktur. İnnemâ ahbarani bihi el Fazl. Bana bunu Fazl İbn Abbas haber verdi dedi. Vakat ruviye an Ebi Hureyre'te er-rucu an fütyahu bizalike. Gene Ebu Hureyre'nin bu fetvasından rucu ettiği de nakledildi. Bu konuda haddesena Abdülbaki kâle haddesena İsmail ibnül Fadl kâle haddesena İbn Şebabe kâle haddesena Amr ibnül Heysem kâle haddesena Hişam an Katade an Sa'id ibnül Müseyyib enne Ebu Hureyre'te raca'a anillezî kâne yufti men asbaha cünuben felâ yasum. Ebu Hureyre cünüp olarak sabahlayan oruç tutmasın dediği görüşünden döndü. Ve ala ennehu lev sebete haberu Ebi Hureyre ihtemele ella yekûne muarizan li rivayeti Ayşe ve Ümmü Seleme. Fakat öbür taraftan Ebu Hureyre'nin bu rivayeti sabit olduğunu kabul etsek bile Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme'nin rivayetiyle çelişmez. Şöyle ki bi en yuride men asbaha ala mucibil cenabeti bi en yusbiha muhalitan li imraetihi.
Buradaki cünüp olarak sabahlayan kimseden kasıt cünüplüğü gerektiren durumu kastediyor olabilir. Yani hanımıyla beraber cünüplüğü gerektirecek bir durumda sabahlamış olma durumunu ifade ediyordur. Ve meta emkenena tasihal haberayni ve isti'malehuma ma'an isti'melna huma ala ma emkene min gayri taarruzin. Bizim usulümüzde iki haber birbiriyle çelişik gibi görünüyor da bu iki haberle de beraber amel etme imkanımız varsa, her ikisini de tahsih ederek amel etme imkanımız varsa biz bu yolu tutar, her iki haberi de kullanarak amel ederiz. İşte burada da böyle bir yorumla tevil ediyoruz.
Ama burada taarruz var.
Evet, taarruzu gidermiş oluyor yani.
Efendim?
Taarruzu gidermiş oluyor. Şöyle gidermiş oluyor. Ebu Hureyre'nin demiş olduğu, yani Ramazan vakti içerisinde sabahleyin manasına anlaşılmış oluyor.
İki haberi cem ediyor Hüseyin Hocam herhalde.
Evet. Efendim?
İki haberi cem ediyor. Yani cem etme imkanı varsa cem ediyor.
Evet hocam. İki haberi cem etmiş oldu. Dolayısıyla yani birisini tamamen devre dışı bırakmamış oluyor.
Evet.
Fe in gîle caizun en yekûne rivayetu Ayşe ve Ümmü Seleme müsteameleten fîmâ veradet bi en yekûnen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mahsusan bizâlike dûne ümmetihi. Şöyle denilirse, şöyle bir itiraz gelirse, Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme'nin nakletmiş oldukları rivayet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hastır, ümmetine şamil değildir. لِأَنَّهُمَا اَضَافَتَا ذَٰلِكَ اِلَى فِعْلِهِ. Çünkü hem Ümmü Seleme hem Hazreti Ayşe bu fiili Peygamber Efendimiz'e izafe ettiler. Ve haberu Ebi Hureyre müstamelun fi sairin nas. Ebu Hureyre'nin rivayeti ise diğer insanlar hakkındadır.
Aittir denirse.
Denirse, böyle bir itiraz gelirse, qîle lehu kad akale Ebu Hureyre min rivayetihi müsavatin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem li gayrihi fi hâzel hukmi. Ona cevaben denilir ki Ebu Hureyre bu rivayeti yaparken Peygamber Efendimizle diğer insanların arasını ayırmadı. Hepsini eşit olarak rivayetini nakletti. لِأَنَّهُ قَالَ حِينَ سَمِعَ رِوَايَةَ Ayşe ve Ümmü Seleme لَا عِلْمَ لِي بِهَذَا. Çünkü Ebu Hureyre Hazreti Ayşe ve Ümmü Seleme'nin rivayetini duyduğu zaman benim bu konuda bir bilgim yok dedi. Ve innema ahbarani bihi Fadl ibn Abbas. Bunu bana Fazl ibn Abbas nakletti dedi. Ve lem yekul inne rivayete hateynil mer'eteyni gayru muarızatin li rivayeti. Şöyle demedi.
Bu iki hanımefendinin, annelerimizin yapmış olduğu rivayet benim rivayetimle çelişik değildir. İz kânet rivayetuhuma maksureten ala halin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve rivayeti innema hiye fi gayrihi minen nasi. Onların yapmış olduğu rivayet Peygamber Efendimiz'e hastır. Benim yapmış olduğum rivayet ise diğer insanlara şamildir demedi. Fehaza yubtilu tevileke, işte senin bu itirazını Ebu Hureyre'nin bu şekilde cevap vermesi iptal ediyor. Ve eyzan feinnehu sallallahu aleyhi ve sellem müsavin lil ümmeti fi sairil ahkami. Ayrıca Peygamber Efendimiz de ahkamın bütün konularında hemen hemen istisnai durumlar hariç ümmetine eşittir. İlla ma hassahullahu teala bihi ve efradehu minel cümleti bi tevfikin lil ümmeti aleyhi bi kavlihi teala fettebi'uhu. Allah-u Zülcelal'in Peygamber Efendimiz'e has kıldığı ve sadece ona mahsus emrettiği durumlar hariç Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uyma emri bize verilmiş ve En'am suresi 153. ayetinde fettebi'uhu, onun yoluna tabi olun. Peygamberin yoluna tabi olun emri verilmiştir. Ve kavlihi lekad kâne leküm fî rasûlillâhi üsvetun hasene. Gene Ahzab suresinin 21. ayetinde de <coughs> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de sizin için en güzel örnek vardır. Onu örnek alınız buyurulmuştur. فَهَذِهِ الْاُمُورِ الَّتِي زَكَرْنَا مِمَّا تَعَبَّدَنَا ف۪يهِ بِالْاِمْسَاكِ عَنْهُ ف۪ي نَهَارِ رَمَضَانِ هِيَ مِنَ الصَّوْمِ الْمُرَادِ بِهِ ف۪ي قَوْلِهِ تَعَالَى ثُمَّ اَتِمُّ الصِّيَامَ اِلَى اللَّيْلِ. İşte bu zikretmiş olduğumuz durumlar Ramazan'da imsakla kendimizi tuttuğumuz yani gündüzünde yemeden, içmeden, cinsi münasebetten el çekmemiz bu ayette kastedilen emirdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de biz de bu emrin içerisine tabiiz. Onun neticesinde de sonunda da ayetin sümme etimmus siyame ilelleyl, efendim orucunuzu geceye kadar tamamlayın. Ve kavluhu Teala, Allah-u Zülcelal'in şu sözüne gelince femen şehide minkümüş şehra felyasum. Bakara suresinin 185. ayeti. Sizden her kim Ramazan ayına şahit olursa, Ramazan hilalini görürse oruç tutsun. Fehiye izâ mines savmil lugaviyyi ve şer'iyyi cemi'an.
Burada fel yasum emri hem lugavi hem de şer'i olarak oruç tutmanın ikisini birden kapsıyor. Ve emmâ mâ leyse bi imsâkin mimma vasafnâ fe innemâ huve min şerâitihi ve lâ yekûnul imsâku alel vucuhilleti zekernâ savmen şer'iyyen illa bi vücudi hâzihi şeraiti. Sadece bizim daha önce şartlarını beyan ettiğimiz üzere o şartlara uyumaksızın sadece yemeden içmeden kendini alıkoymak oruçlu olmak sayılmaz. Bu kendisini tutmak ve oruçlu olmak ancak beyan ettiğimiz şartları haiz olmakla, şartları yerine getirmekle olur şer'i olarak. Ve zalike, bu da nedir? Bu şartlarda nelerdir? El İslam'ı, birincisi Müslüman olmak. Yani Müslüman olmayan bir adam aç kalsa günlerce oruç tutmuş sayılmaz. Vel buluğ, buluğ çağına ulaşmak. Ve niyetü, niyetli olmak. Ve in tekûnül mer'etu gayru haizin, eğer kadın ise hayızlı olmamak. Femeta udime şey'un min hâzihi şerait haraca an en yekûne savmen şer'iyyen. İşte bu şartlardan herhangi bir tanesi bulunmadı mı kişi şer'i olarak oruçlu kabul edilmez. Ve emmel ikametu ve sıhhatu fehuma şartu sıhhati lüzumihi. Peki oruçlu olan kimsenin mukim olması ve hastalıktan beri olması, sıhhatli olmasına ne diyeceksiniz denirse bunlar orucun lüzumunun sıhhat şartlarıdır. Ve vücudul marazi ve seferi la yunafi sıhhate savmi. Halbuki hastalığın bulunması veya kişinin yolcu olması oruç tutmasına mani değildir. Ve innemâ yunafi lüzumus savmi ala cihetil vücubi. Ancak orucun vacip olması cihetinden bağlayıcı olmasına manidir. Velev sâmâ, ama bu hasta olan veyahut da yolcu olan kimseler oruç tutacak olurlarsa le sahha savmuhuma, onların tutmuş oldukları oruç sahih olur. Ve innemâ kulnâ el bulûğu şartun fi sıhhati lüzumihi. Gene biz dedik ki buluğa ermiş olmak da orucun sahih olması için şarttır. Li kavlin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözünden dolayı rufi'al kalemu an selasetin, üç kimseden kalem kaldırılmıştır. Yani üç kimseye günah olmaz. Anin naimi hatta yesteykiza, uyuyan kimse uyanana kadar ve anil mecnuni hatta yufika, aklı gitmiş olan kimse aklı geri gelene kadar ve anis sabiyyi hatta yahtelime, küçük çocuk ihtilam olup buluğ çağına ulaşana kadar.
Ve la hilafe ennehu la yelzemuhu sairul ibadati. İşte bu kimselerin diğer ibadetlerle de mükellef olmadığı konusunda herhangi bir ihtilaf yok. Fekezalike savmu, aynı şekilde oruçla da bunlar mükellef değiller. Ve kad yu'meru bihi el murahik ala vecihi ta'limi. Buluğ çağına yaklaşmış olan gençler ise oruç tutmakla emrolunurlar. Fakat bu vücuben değil, talim içindir. Yani oruca alışsınlar, orucu öğrensinler diyedir. Liya'tadehu, böylelikle oruç tutma onların mutadı haline gelsin. Ve le yemurranne aleyhi, ve bu konuda esneklik kazansınlar. Yani alışsınlar, vücutları alışsın diye. Li kavlihi teala ku enfusekum ve ehlikum naran. Tahrim suresinin 6. ayeti kerimesinde Allah-u Zülcelal bu konuda hem kendinize hem ailenize ibadetleri emrederek, haramlardan kaçınarak cehennem ateşinden koruyun, kendinizi koruyun emri bu anlamda aileye de emri ifade ederken işte alıştırma, talim ve te'dib anlamındadır. Kıyle fit tefsiri, bu ayet-i kerimenin tefsirinde denildi ki ettibuhum, evlatlarınızı, ailenizi terbiye edin, te'dib edin ve allimuhum, ve onlara öğretin. Bu manadadır. Yani ku enfüseküm ve ehliküm derken eddibuhum ve allimuhum manasındadır. Ve kad ruvi anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediği de nakledildi. Müruhum bis salati li seb'in. Çocuklarınıza 7 yaşına geldikleri zaman namazı emredin. Vadribuhum aleyha li aşrin. 10 yaşına geldikleri halde kılmazlarsa onları darp edin. Bu darpta işte çeşitli yorumlar var. İbn Abbas'a göre böyle bir şey değil. Bizim anladığımız manada böyle ağzını burnunu kırma manasında değil de misvakın ucuyla Peygamber Efendimiz'den naklettiği rivayet. Tabii o hanımların terbiyesi noktasında bunu söylüyor ama herhalde buradaki darbı da o manada anlayacağız. وَلَيْسَ ذَٰلِكَ عَلَى وَجْهِ teklifi.
Hafifçe vurun.
Buradaki efendim hocam
Hafifçe vurun anlamında olabilir.
hafifçe vurun anlamında değil mi hocam?
Evet.
Evet. وَلَيْسَ عَلَى وَجْهِ teklif وَلَيْسَ ذَٰلِكَ عَلَى وَجْهِ teklifi. İşte buradaki namazı emredin 7 yaşında emredin ifadesi mükellef olduklarından dolayı zorunlu olarak manasında değil. Ve innemâ huve alâ veci ta'limi ve te'dib. Peygamber Efendimiz burada 7 yaşında namazı emrederken esas itibariyle onları öğretmek ve alıştırmak için.
Ve emmel İslam, peki oruç tutacak olan kimsenin Müslüman olma şartına gelince fe innemâ kâne şartan fî sıhhati fi'lihi li kavlihi teâlâ leyn eşrakte leyahbetanne ameluke. Bu da orucun sahih olmasının şartlarındandır. Çünkü Allah-u Zülcelal Zümer suresinin 65. ayetinde şayet şirk koşacak olursan amellerin heba olur, boşa gider buyruluyor. Demek ki şirk koşmak, Müslüman olmamak amelleri heba ediyor. O zaman orucun da ibadet olduğuna göre sahih olmasının şartı Müslüman olmak. فَلَا تَصِحُّ لَهُ قُرْبَةٌ اِلَّا عَلَى şartı kevnihi mü'minen. Mümin olmayan kimseden herhangi bir ibadet sahih olmaz. İbadetin sahih olma şartı kişinin mümin olmasıdır, iman etmesidir. Ve emmel aklu. Peki akıllı olma şartına gelince fe in fukidet ma'ahu en-niyyetu vel iradetu fe innemâ yunfa anhu sıhhatu savmi li'ademin niyeti. Eğer akılla beraber niyet ve irade olmazsa o zaman bu da orucun sıhhatine manidir. Fe in vücidet minhu en-niyyetu minel-leyli thumme azebe akluhu lem yenfi zâlike sıhhate savmihi. Fakat kişinin aklı bulunur, geceden de niyeti olursa sonra bu niyetinden sonra akıllı olduğu zaman da yaptığı niyetinden sonra aklı gidecek olursa bu da orucunun sıhhatine mani değildir. Ve innemâ kulnâ, bu konuda biz şunu söylüyoruz. İnnen niyete şartun fi sıhhati savmi. Oruçlarda niyet şarttır. Şu açıdan min qibeli ennehu la yekûnu savmen şer'iyyen illa bi en yekûne fa'iluhu mutekarriben bihi ilallahi azze ve celle. Bir ibadetin ibadet olabilmesi için ancak kişinin Allahu Zülcelal'e yaklaşma takarrub niyetiyle onu yapmış olması şarttır. İşte oruç da Allahu Zülcelal'e bir takarrub olduğu için kendisinde niyet şarttır. وَلَا تَصِحُّ الْقُرْبَةُ اِلَّا بِالنِّيَّةِ. Çünkü ibadetler niyetsiz sahih olmaz. Vel kast leha ve Allahu Zülcelal'e kasıtla yönelmekle ancak sahih olur. Kâlallahu Teala, bu konuda Allah Zülcelal buyurdu ki: Len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ minküm. Hac suresinin 37. ayeti. Kurbanda her zaman okuduğumuz ayet-i kerime. Sizin kesmiş olduğunuz kurbanların ne etleri ne kanları Allah-u Zülcelal'e ulaşmaz. Ancak Allah-u Zülcelal'e sizin takvanız ulaşır.
Fe ahbara azze ve celle enne şartat takva teharri muvafakati emrihi. Takvanın şartı da Allah-u Zülcelal'in emrine muvafık olmasını aramaktır. Ve lemmâ kâne şartu kevnihi müttakiyen fi'le savmi minel mefruzi lem yahsul lehu zâlike illa bin niyeti. İşte ibadetin şartı takva olunca orucun fiili de, farz kılınan orucun fiili de ancak bu niyetle, yani kişinin Allahu Zülcelal'e yaklaşma ibadet niyetiyle bunu tutuyor olmasıyla mümkün olur. Lienne takva, çünkü takva la tahsul lehu illa bi taharri muvafakati emrillahi vel kast ileyhi. Ancak Allah-u Zülcelal'in emrine muvafık olmayı aramakla ve ona yönelmekle mümkün olur. Ve kâle Teala, Allah-u Zülcelal bu konuda buyurdu ki Beyyine suresinin 5. ayetinde وَمَا اُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُ اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Ben ancak Allah'a ihlaslı bir şekilde ibadet etmekle emrolundum. İşte burada muhlisine lehü'd-din ifadesi takvayı ve niyeti zorunlu kılıyor. Ve la yekûnu ihlâsud-din lehu illa bi kastihi bihi ileyhi. İşte Allah-u Zülcelal'e ihlaslı olmak da ancak niyetle ona yönelmekle mümkündür. <coughs> Râgiben an en yuride bihi gayrahu. Allah'tan başkasına ibadet etmekten yüz çevirmekle mümkün oluyor. Fehâzihi usulun fi taalluki sıhhatil furuzi bin niyyati. İşte bu farzların sahih olmasına taalluk eden ana ilke.